Evet, merhaba. yüz elli yedinci beyitteyiz. Bundan öncesinde insanoğlunun ve halayın tedavi süreci başlamıştı. Bu sürecin ne kadar meşakkatli olduğunu ve kader kalemiyle yazılmış olduğunu konuşmuştuk. Şimdi okuyacağımız beyitlerde ise insanoğlunun ve halayın gönlüne batan dikene ulaşmaya çalışacağız. Evet, yüz elli yedinci beyit. O diken çıkaran hekim üstattı. Halayın her tarafına elini koyup muayene ediyordu. Halayıktan hikaye yoluyla dostların ahvalini sormaktaydı. Kız bütün sırlarını hekime açıkça söylemekte, kendi durağından, efendilerinden, şehrinden ve şehrinin dışından bahsetmekteydi. E, bu beyitler başhekimin muayene aşamasını anlatıyor. Fakat beyitlere diğer açıdan baktığımızda sevgili Peygamber Efendimizin e, gizli tebliğ aşamasında nasıl bir istihbarat faaliyeti yürüttüğünü de görebiliyoruz. E, burada Mevlana Hazretleri e, kendi durağından ve efendilerinden diye kelimeler kullanmış. E, bunlar da bize şunu hatırlatıyor. Malum o dönemdeki e, sahabe hazretlerinin bir kısmı e, köleydi ve başka milletlerdendi. Başka memleketlerden Mekke'ye gelmişlerdi. İşte Peygamber Efendimiz de e, bu e, sahabe hazretlerinden e, aldığı bilgilerle bu tebliğ sürecini yönlendiriyordu. Devam ediyorum. Hekim kızın anlatmasına kulak vermekte, nabzına ve nabzının atmasına dikkat etmekteydi. Nabzı kimin adı anılınca atarsa cihanda gönlünün istediği odur diyordu. Başhekim e, kıza e, eski e, görev aldığı veya eskiden e, görüştüğü kişilerle ilgili sorular soruyor. Bu kapsamda da sevdiği kişiye ulaşmaya çalışıyor. İşte Peygamber, Peygamber Efendimiz de e, kimlere tebliğ yapılması gerektiğini e, ancak bu şekilde karar veriyordu. Yani demek ki bu sahabe hazretleri e, çevrelerine ulaşıyor. Onlarla ilgili Peygamber Efendimiz'e bilgi getiriyor. Peygamber Efendimiz de işte onların nabzını tutarak e, kimle tebliğ edilmesi gerektiğini e, karar veriyordu belki de. Yani bu beyitler bize onu aktarıyor. E, memleketindeki dostlarını saydı, döktü. Ondan sonra diğer bir memleketi andı. Memleketinden çıkınca en evvel hangi memlekette bulundun dedi. İşte başhekim e, halayı sorgulamaya devam ediyor. E, ilk başta oturduğu yeri sordu. Yani hangi duraktasın, kim, efendin kim, e, onunla irtibatını sordu. Daha sonra e, memleketini sordu.
Daha sonra oradan çıkınca hangi memlekete gittin dedi. Sonra en evvel hangi memleketteydin dedi. E, dikkat ederseniz e, burada halayın e, tamamıyla e, geçmişinden itibaren e, mevcut haline kadar ki bütün aşamayı tek tek sorguluyor. İşte sevgili Peygamber Efendimiz de e, bu e, köle olarak gelen e, sahabe hazretlerinin belki de ilk e, memleketlerinden itibaren e, geldikleri kavme kadar hangi aşamalardan geçtiğini, kimlerle muhatap olduğunu sorgulayarak e, birçok milleti, birçok e, memleketi belki tanımış oluyor. Yani istihbarat toplamış oluyor. E, aynı şekilde e, yakındaki e, diğer sahabe hazretleri de Mekke ve civarında, civarıyla ilgili Peygamber Efendimiz'e bilgi getiriyorlar.